Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
İzleyenleri, yepyeni bir programda komple mutfak keyfiyle yine karşınızdayız. Bugün her zaman olduğu gibi birbirinden güzel yemekler yapacağız, güzel sohbetler yapacağız ve çok değerli bir konuğumuz var. Biraz sonra kendisini buraya alacağız.
Siz malzemeyi sayarken ben şöyle ızgaramı altını yakayım. Yavaş yavaş ısınsın.
Evet, şimdi ben de siz vazgeçemediğiniz için ben de gözüme alamıyorum artık.
<laughs> Evet.
Sizin gibi alışkanlık oldu bende. Yine bugün ızgaramızda yemeğimizi yapacak Abdullah Usta. O zaman ne yapalım? Püreli kuru köfte için malzeme listemiz: 1 kilogram dana kıyma, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı köfte baharatı, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tutam maydanoz, 2 yemek kaşığı un. Püre için 1 kilogram patates, 1 su bardağı süt, 100 gram margarin ve yeterince tuz kullanacağız. Bakın malzeme listemiz de geldi.
Tamam.
Açıldı mı usta ızgaramız?
Tamam, ben şimdi onu hemen ayarlıyorum.
Tamam.
Biraz fazla açtık herhalde.
Evet, fazla açtık.
Şöyle kısalım.
Siz onu açarken evet malzeme listemizi saydım ben zaten. Püreli kuru köfte yapacağız. Izgarada mı yapacağız yine?
Evet, ızgarada yapacağız. Şöyle ilk önce ızgaramızı yine altını yaktım, ayarladık şu anda. Şöyle tepsisini ters çevirdik. İçine
Bir saniye, tepsisini ters çevirdik. Köfte yapacağız derken ben ızgarada mangal tarzı yapacağız zannettim ama.
yok, mangal tarzı yapmayacağız, kızartma yapacağız. Kuru köfte yapacağız.
Aa, tamam.
Şöyle 2 su bardağı kadar sıvı yağımızı içine ilave yaptık ve şu anda yağımız ısınırsın. Ben de yağımız ısınırken bir anda köftenin harcını hazırlayacağım. Ve biz programda başlamadan önce püremiz var. Şöyle 1 kilo patatesimizi tenceremize koyduk. O da yavaş yavaş kaynadı. Yarım saatten önceden patatesimizi soyduk, bir güzel yıkadık, tencereye koyduk.
Şöyle yapalım, çayımızı ısıtalım.
Ve püremiz için şu anda patatesimiz hazır. O da biraz daha kaynasın. Şöyle altını açtım.
Tamam, evet, komple mutfakta biz ne diyoruz her gün sevgili izleyenler? Biliyorsunuz vaktimiz kısıtlı. Her gün 16.30 ile 18 saatler arasında karşınızdayız. Yaptığımız yemekler tabii biraz uzun vakit aldığı için ön hazırlıklar yapıyoruz. Abdullah ustamız da ne yapmış? Patatesleri güzel bir şekilde soymuş, tencerede haşlamış ve bekletmeye bıraktık.
Evet.
Şimdi yine haşlamaya devam edeceğiz.
Evet, haşlama devam edeceğiz.
Tamam.
Evet, şimdi ilk önce ben bir adet soğanı güzelce rendeleyeceğim. 2 diş sarımsağı da rendeleyeyim. Ondan sonra diğer hazırlıklara başlayacağım. Şöyle soğanı rendenin ince gözüyle güzelce bir Gördüğünüz gibi rendeliyoruz.
Soğanları rendeleyeceğiz. Daha sonra sarımsak koyacağız ve köftemizi, kuru köftemizi hazırlayacağız.
Evet, daha sonra
Onun öncesinde ama ne dedik? Izgarada yapacağız. Tabii mangal tarzı değil bu sefer.
evet
Biliyorsunuz ızgaramızda her şey yapıyoruz. Bu sefer kızartma yapacağız.
kızartma yapacağız.
Bu sefer kızartma yapacağız. Tabii ki şimdi Kadri Bey biliyorsun, Abdullah Bey, biz dedik ki bilgi deneyimi gerçekten oldukça böyle yüksek bir kişiliğe sahip. Güzel fikirleri var ama bir de mutfakla ilgili, yemekle ilgili de belki bence yine güzel şeyler, evet, düşüncelerini, daha doğru, evet, bildiklerini yine paylaşsın istiyoruz.
Evet, düşüncelerini bizimle paylaşıyor inşallah. Şöyle. Evet.
Biz köftemizi hazırlarken bir yandan da soralım, yemekle aranız nasıl, mutfakla aranız nasıl?
Sohbete dalarken bu sefer yemekleri yakmayasınız ona göre dedim hani sonra vicdan azabı çekmeyeyim burada.
Yok, unutmayacağız. Biz ara ara, yo yakmayız, yakmayız. <laughs>
<laughs> Bizim eskiden şimdi şey mutfağı görünce böyle bu zengin malzemeleri görünce aklıma rahmetli babaannemin bir sözü geldi.
Evet.
Küçükken anlatırdım mesela bazen. Biliyorsunuz mutfak ne kadar zenginse yemek çeşidi o kadar bol olur. Bizim orada Mardin'de de mutfağımız bellidir. Mesela bir kaburga dolması istediğimiz zaman babaannemden, oğlum derdi bu kadar ağır yemek, emek harcayan, emek isteyen bir yemeği böyle oturup tek başımıza yiyemeyiz. Mutlaka bir misafir çağırmanız lazım. Çünkü o kadar uğraştıktan sonra tek başımıza oturup yesek bunun hesabını veremeyiz derdi. <laughs> Git ya amcanı çağır ya dayını çağır, onlar gelsin.
Evet.
Bu mesela misafir çağırmak koşuluyla bize böyle güzel yemek yedirirdi.
Biz de bugün evet misafirimizsiniz, güzel yemekler yapacağız
Evet bize.
Evet.
size. <laughs>
Ama bizim biliyorsun oranın örf ve adetleri öyledir.
Bu kadar emek.
Bizde misafir olmayınca sanki bir soframız boş kalıyor.
Evet.
Bize sürekli misafir olur.
Evet. Yok, sanırım siz şey yapıyorsunuz zaten bunu şu anda izleyen seyircilerin kendi evlerine misafir davet etmeleri için böyle bir şey yaptıklar.
Biz çok severiz.
Mutlaka misafir çağırsınlar.
Evet.
Aynen öyle.
Yani bir
Tabii tabii, kesinlikle.
Evet.
kaynaşsınlar, komşuluk ilişkileri başlasın, akrabalık ilişkileri perçinlesin.
Kesinlikle öyle.
Onun için şey, hani utanırlar ya mesela bileyim işte bir tost bir börek koysak çağır, kimi çağıracağız? İşte öğrensinler bu yemekleri. Ama bunları tek başlarına yemesinler sakın.
Yemezsinler. Evet.
Mutlaka bir misafir, bir komşu, evet paylaşmaları lazım.
Sakın sakın paylaşalım, paylaşalım. Kesinlikle soframızda her zaman konuğumuz olsun, misafirimiz olsun.
Evet. Evet.
Çok güzel. Zaten bizim Türk, kesinlikle.
Sürekli paylaşma duygusu çok güzel yani. Evet.
Evet.
Türk toplumumuzda da bu zaten oldukça yaygın. Misafiri seven bir milletiz.
Evet.
Öyle ki gerçekten gideceğimiz yerlere bazen birbirimize haber vermeden, sormadan çat kapı bile ziyaretlerde bulunabiliyoruz.
Aynen öyle.
Bu çok güzel. Gerçekten ben her zaman burada da vurguluyoruz Abdullah Usta'yla. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Bir Türk vatandaşı olarak Türkiye'de doğmak ve gerçekten Müslüman olmak.
Evet.
Tabii bütün insanlar iyi güzel ama kültürümüzün üstüne diyecek yok.
Evet.
Yani özür dileyerek övmek zorundayım yani.
Evet. Kültürümüz İslam varsa o da vardır zaten.
Evet.
Dine dahilse, İslam yoksa o kültür de boştur.
Evet.
Doğru.
Aynen öyle.
Evet.
Zaten evet.
Şimdi ne yaptık Abdullah Usta?
Şimdi tekrardan
Köfte yaptık dedik. Neler koyduk içerisine bir hatırlatalım yine.
bir malzememizi hatırlatacağız. Şöyle ben çektim. İlk önce Bir adet soğan ve 2 diş sarımsağı güzelce rendeledim. Şöyle gördüğünüz gibi geniş bir kabın içine aldım ve 1 kilo kıymamı da içine ilave yaptıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve kimyon ve köfte baharatını ilave yaptıktan sonra bir adet de yumurta ilave yaptım. 3 yemek kaşığı kadar da galeta unu içine ilave yaptım. Siz galeta unu evde olmasa normal ekmek de kullanabilirsiniz. Siz ekmek kullansanız daha iyi olur. Çünkü ekmek
Peki usta bir şey sorabilir miyim? Galeta unu yerine normal un kullansak olur mu?
normal un olmaz.
Tamam, onu da soralım da çünkü belki...
Evet, ya ekmek kullansın. Mesela kurutulmuş ekmek.
Hı hı.
Dilese şurada bir parça ekmek var. Alayım Ayşegül Hanım.
Bir saniye.
Sadece bir parça alayım. Onu buradan anlatalım izleyicilerimize. Bir parça alayım.
Şöyle buyurun.
Tamam. Şimdi ekmeği normal.
Bu hoşuma gitti mesela.
Evet.
Evet.
Ekmek israfını önlemek için güzel bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Bayatlamış ekmeği mutlaka kullanmak. Bu
Tabii sade
Evet şöyle.
hoşuma gitti.
yaşam üyesi olarak siz dikkat
Evet, sade yaşama uygun bu.
Evet.
ediyorsunuz öyle şeylere.
Normal ekmeği aldın. Suyun altında şöyle ıslatırsınız. Sevgili izleyiciler, şöyle bir sıkarsınız suyunu. Köftenizin içine şöyle koyabilirsiniz.
Evdeki bayat ekmekleri de değerlendirmiş oluruz.
Evet. Bayat ekmekleri de değerlendirmiş olursun. Dilerseniz ekmeği küçük küçük doğrayıp kızartabilirsiniz. Yağda veya da fırında. Çorbanın içinde çocuklara da sevdirebilirsiniz. Yoğurt içinde de çocuklara yedirebilirsiniz. Sadece üstünde az bir şey pul biberle bir yağ gezdirseniz çocukların gözüne daha hoş gelir. Yani ekmek de israf olmamış olursa Türkiye'de yanılmıyorsa 1 milyon ekmek her gün çöpe gidiyor.
Maalesef. Bilmiyor ya, evet. Çöpe gidiyor.
Çok kötü, çok kötü, gerçekten çok
Öyle şey olmazsa evet.
Maalesef.
kötü.
Ekmek bulamayan insanlar var. Gerçi Allah onların da yardımcısı olsun. Onun için bize de biraz tüketim çok fazla.
Evet.
O yüzden biz diyoruz ki Kadir Bey'in dediği gibi güzel yemekler yaptığımız zaman veya güzel yemek yapmasak dahi elimizden ne geliyorsa, soframızda ne pişiyorsa elimizden geldiğince paylaşalım. Paylaşmak güzel şey.
Paylaşalım. Evet.
Paylaşma deyince aklıma geldi. Şimdi bizim burada örf, adet, gelenek, göreneklerimizde de var. Yemek yedikten sonra Halil İbrahim sofrası derler.
Evet, bereketli olsun diye.
Halil İbrahim'in bereketi derler. Bu nereden gelmiş bu kelime? Kaynağı nedir bunun? Belki çoğu bilir ama yine de tekrar edeyim. Hazreti İbrahim Peygamber Efendimiz kesinlikle tek başına yemek yemezmiş. Mutlaka bir misafir çağırırmış yemeğe. İşte günün birinde acıkmış, oturmuş yemek yiyeceği zaman bakmış misafiri yok. Bu sefer çıkmış dışarıda bekliyor hani bir insan geçsin ki çağırsın yemeğe. Çünkü tek başına yemek, misafirsiz yemek yemezmiş. En son yaşlı bir adamı görüyor, geçiyor oradan, çağırıyor, gel gel diyor. Aç mısın? Evet diyor. Buyurun yemek yiyelim diyor. Adam oturur oturmaz başlıyor yemek yemeye. Hazreti İbrahim elinden tutuyor onun. Önce diyor seni beni yaratan Allah'ın adıyla başla. Ben Allah Allah dinlemem diyor. Sen ne diyorsun? Allah Allah yok diyor. Hazreti İbrahim tabii kızıyor orada.
Tövbe
Diyor ki kalk git yemek yeme o zaman. O anda vahiy geliyor Hazreti İbrahim'e. Cenab-ı Hak diyor ki o kovduğun kulum 80 yıllık beni tanımayan bir kulumdu.
Ben ona rızık verirken sen neden benim adıma bir öğünü esirgedin? Çağır gelsin demiş yine.
Tabii rızkı veren Allah'tır.
Hazreti İbrahim evet hemen şey
Ya ne
Evet.
yapmış.
kadar güzel.
Kalkmış adamdan özür dilemiş. Gel gel demiş. Tam otur nasıl istersen ye. Yani biz böyle bir atanın, böyle bir ataların, böyle bir peygamberlerin kökünden gelmeyiz. Onun için paylaşmak zaten arada bir şey yapabilirsiniz. Hani işinizi engellemiş olmayayım. Zaten canlı varlıkları incelediğimiz zaman bitki, hayvan ve insandır. Üç tane canlı varlık var. Cansız varlıklar var. Bir de melek alemi var. Canlı varlıkları bitki, hayvan ve insanı birbirinden ayıran temel özellik zaten üç tanedir. Bir, hayvanlar doğuyor, insanlar da doğuyor. Hayvanlar yemek yiyor, insanlar da yiyor. Hayvanlar evleniyor. Yani çocuk sahibi insanlar da oluyor. Tek insanı insan yapan temel özelliği zaten bir paylaşmak, iki düşünmek, üç sorumluluk almak.
Sonra.
Yoksa canlı varlıktır. Yani şimdi bir insan eğer paylaşmıyorsa, eğer düşünmüyorsa, eğer sorumluluk almıyorsa bu bir canlı varlık. İki ayaklı canlı varlık. Yani bizim kültürümüzün şeyi bunlar.
Evet, aynen öyle. Zaten paylaşmıyorsan, bu dediklerini de yapmıyorsan ondan bir farkın yok.
Bu kadar. Aynen. Yoksa buyurun hayvanın
Aynen, aynen.
İnsanı insan yapan, doğru.
da yavrusu var, evi var,
Evet.
İnsanı insan yapan özellikleri,
ne bileyim yaşıyor, büyüyor, çalışıyor vesaire.
doğru. İnsanı insan yapan özellikleri unutmamak lazım.
Aynen öyle. Aynen.
Kesinlikle öyle.
Yani iki eşek düşün sözün meclisten dışarı. Sırtına birinin yük, 100 kilo yük verin, öbürünü boş bırakın. O boşta olan demez ki ya bu eşek kardeşimin dur yükü ağırdır biraz paylaşayım. Yani şimdi dışarıda bakıyoruz bir yere düşmüş ama kimse onunla ilgilenmiyorsa, paylaşmıyorsa derdini canlı varlıktır bana göre yani.
Doğru.
Buyurun çay ikram edeyim. Evet biliyorsunuz.
Teşekkürler.
Evet.
Bizde de ikram nedir? Güzel ve evet <laughs> olması gereken bir şey.
Allah razı olsun.
Çayı da gerçekten biz çok seviyoruz. Buyurun Abdullah Usta.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Afiyet olsun. Şimdi ne yaptık usta? Kuru köfte yapıyoruz dedik.
Evet, kuru köfte yapıyoruz.
Komple mutfak izleyicilerine bir daha hatırlatalım.
Evet, bir daha atalım. İlk önce bir baş,
Ve kuru köfteyi de değişik bir şekilde şu an hazırlıyoruz.
evet, parmak şeklinde hazırlıyoruz.
Parmak şeklinde.
Evet, ilk önce bir adet soğanımızı rendeledik. 2 diş sarımsak, 1 kilo kıymamızı içine ilave yaptık. Ve 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı da tuz içine ilave yaptıktan sonra ve bir tatlı kaşığı da köfte baharatı içine ilave yaptıktan sonra bir tutam maydanoz ve bir adet de yumurta içine koyduk. 3 yemek kaşığı galeta unu, onu da içine güzelce ilave yaptıktan sonra bir güzel harmanladık.
Yoğurduk.
Evet, yoğurdu bir güzelce. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz? Parmak şeklinde hazırlıyoruz köftelerimizi. Köftelerin hepsini hazırladıktan sonra ondan sonra una batırıp yağda kızartacağız bir güzelce.
Tamam, yağımız da bakın bir yandan kızdı.
Evet, şöyle yağımız iyice bir ısınsın. Şöyle.
Evet, şöyle alalım tabağımızı. Hem ekranlarda daha güzel görünsün. Parmak şeklinde açıyoruz. Kuru köfte yapıyoruz ama kızartacağız bugün.
Evet. Kızartacağız yağda.
Izgara da yapmamıza rağmen kızartacağız.
Kızartacağız. Evet. Zaten kuru köfte olacak. Unlu yapacağız. Onun için biz dilesek normal da kızartabiliriz. Ama bu kuru köfte olduğu için biz biraz daha değişik yapacağız. Ve şu anda püremizde
Hı hı. Kuru köfte olmasının özelliği nedir? Nereden geliyor? Yani nasıl bir özelliği var bu kuru köftenin usta?
evet malzeme, bir de sonradan işte o unla yağda kızarttığım zaman çok fazla da yağ toplamaz yani köftemiz.
İçerisine koyduğumuz malzemeler mi? Una bulayacağız bir de.
Tabii una bulayacağız.
Tamam. Una buladığımız için kuru köfte diyoruz.
Kuru köfte, evet.
O özelliğini oradan alıyor. Una buladığınız zaman yağda kızarttığınız köfte fazla yağ almıyor.
Evet.
Ondan dolayı ismi oradan geliyor. Tamam.
Evet, bir de kıymamız çok fazla yağlı olmuyor. Elinize geldiği kadar yağsız ayarlıyorsun. Çok fazla yağ kullanmıyorsun.
Bir de şey çok önemli, onu da vurgulayalım. Köfte yapan izleyicilerimiz ki zaten biliyorlardır belki ama bir hatırlatma daha. Güzel bir şekilde elimizden geldiğince yoğuracağız.
Tabii güzelce yoğurmamız lazım.
Yoğuracağız ki birbirini tutsun. Neden? Özellikle kızartma yaptığımız zaman et birbirini salmasın. Böyle çirkin bir görüntü ve lezzeti de çirkin oluyor gerçekten. Bu sefer çok yağ çekiyor.
Evet.
Elinizden geldiğince böyle bol bol iyice bir şekilde yoğurun. Sık sık yoğurmanın da faydası var.
Ve 2 adet mutlaka 1 kilo 2 adet yumurta kullansınlar izleyicilerimiz.
Bu da
Çünkü yumurta köfteyi tutar, birbirine da, evet, dağılmaz.
birbirini tutuyor. Tamam.
Mesela evde de ekmek kullandığımız zaman, yani şimdi şöyle bir şey var. Aile karabalıktır. Bunu da buradan belirtebiliriz. Aile karabalıktır. 1 kilo kıyma alma gücü yoktu. Yarım kilo aldığı zaman onun içine bir tane ekmek koyabilir ve ekmeğin birbirini tutması için 2 adet yumurta attığı zaman kesinlikle dağılma olmaz. Yani olur insanın halidir.
Evet.
Alan olur, almayan olur. Onu da buradan belirtmemiz lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sanırım bu programda da soru soruyorsunuz izleyicilerimize.
Soru soruyoruz. Evet ama yemeklerle ilgili soruyoruz ama
O zaman ama izleyiciler adına benim de soru sorma hakkım çıktı. Şimdi malzeme listenizi dinledim de yemeğe esas tadı veren, esas lezzeti veren bir şeyden bahsetmediniz.
tabii ki buyurun.
Yani yemek, efendim?
Maydanozdan mı? Maydanozdan mı?
Yok, başka bir şey. Çok önemli. Olmazsa olmaz zaten.
Ben biliyorum onu ama biz bunu her zaman söylüyoruz zaten.
Öyle mi?
Diyoruz ki yemeklerinizi yaparken sevginizi katarak yapın.
Aynen böyle. Gönüldeki sevgi, hoşgörü.
Gönül. <laughs>
O olursa tamam. O açıkları kapatıyor.
Evet, şimdi
Kapatıyor, evet şimdi.
Yok, malzeme listesinde görmediğim için ben bir hatırlatayım dedim.
ama evet çok güzel. Bundan sonra malzeme listemizde de onu sürekli vurgulayalım.
Evet. Heh.
Doğru ve sevginizi katın diyeceğiz.
Evet, Ayşegül Hanım şunları alabilir miyiz?
Tamam, tabii.
Yani size ricam. Evet şöyle.
Şimdi biz her zaman diyoruz zaten komple mutfak izleyicilerini gerçekten çok seviyoruz. Onlardan o kadar güzel övgüler alıyoruz ki biz kendimizi tabii ki övmek istemiyoruz. Çünkü övmek ve övülmek kesinlikle insan gururunu, nefsini daha doğrusu
Evet.
Nefs okşadığı için evet iyice.
biraz okşadığı için farklı yönlere bile taşıyabilir.
Evet.
Ama biz sadece duyduklarımızı, gördüklerimizi söylüyoruz. Gerçekten bize olan sevgileri özellikle ailelerinden biri olarak gördükleri için her gün sonuçta evlerine konuk ediyorlar bizleri, her gün izliyorlar. Biz de hep buradan sesleniyoruz. Biz de onları çok seviyoruz. Yemekleri yaparken zaten sevgimizi katıyoruz. Lezzetini de oradan alıyor.
Aynen öyle.
Ve her zaman ben diyorum lütfen rica ediyorum deneyin görün bakın gerçekten çok lezzetli oluyor diyorum.
Evet.
Kadri Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Malzeme listemize bundan sonra usta ne
Evet.
Evet.
yapalım?
Sevgimizi de yazıyoruz.
Evet, sevgimizi de yazacağız artık.
Evet.
Evet, şöyle köfteleri bir güzel unluyoruz. Ve şu anda yağımız da zaten ısındı ve şöyle yağımızın içine atıyoruz. Evet, şöyle.
Bakın ne kadar güzel kızdı. Şimdi usta biz hep dedik ki açık havada mangal işte götürün ızgaranızı. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Sağ olsun bizlerle gerçekten artık gönül bağı yemeğini yakmış.
Evet, öyle.
Tabii izleyin ama yemeğinizi yakmayın kesinlikle.
Evet, bu yemeği gönderelim o zaman ablamıza.
<laughs> Tamam. İnşallah Ankara'ya göndereceğiz ilerleyen günlerde.
Evet, inşallah ilerleyen zamanlarda hediyemiz olacak zaten.
Evet, yine de bunu vurgulayalım.
De değişik, evet.
Evet, çalışmasını yapıyoruz şu anda. Daha sonraki günlerde farklı hediyeler de sunacağız sizlere. Ama bizleri kaçırmadan izleyin. Devam edin inşallah yakında diyoruz.
Evet. Bizleri izlerken de yemeklerini yakmayın diye.
Yakmayın, yakmayın.
Evet. Şimdi ne yapalım? İki tane tepsi alalım. Tabak beyaz.
Tamam, tabak vereyim ben size.
Evet. Şunları şöyle bir kenara aldık. Ve köftemiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş kızarken biz de şöyle püremizi zaten gördüğünüz gibi şöyle ne yapmıştık? Biz hazırlanmıştık. Patateslerimiz şu anda pişti, hazır. Evet Ayşegül Hanım, şunu biraz daha siz kıstınız herhalde.
Şimdi Kadir Bey, biz komple mutfakta iş yaparken, yemek hazırlarken hep sade.
Evet.
Bütün işimizi sade görüyoruz.
Aynen öyle sadece.
Bakın genelde böyle elektronik alet fazla kullanmamaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki biz hanımlar özellikle evlerimizde ne yapıyoruz? İşin kolayına kaçmayı biraz daha çok seviyoruz. Saatlerce işte blender kullan, robot kullan, onu kullan, bunu kullan yok. Kesinlikle elimizin altındaki imkanları aynen evimizdeymiş gibi kullanıyoruz. Komple mutfağın farkı bu olsa gerek. O yüzden
Evet, biz sade yaşamı zaten biz
Yani A'dan Z'ye
evet, sade yaşama,
sade.
organik de oluyor aynı zamanda.
evet kesinlikle doğal ve organik olduğumuz gibi davranıyoruz.
Evet. Doğal, doğal oluyor. Evet. Evet, aynen öyle olması lazım.
Şimdi patates püresini bunu neden söyledim? Çünkü biraz sonra farklı bir yöntemle hazırlayacağız.
Evet.
Püre haline dönüştüreceğiz. Belki görmeyen izleyicilerim için bunu da bir daha vurgulamak istedim ben.
Vurgularız. Şimdi Ayşegül Hanım, köftemiz yavaş yavaş kızarırken ben de şimdi ne yapayım?
Hı hı. Tamam, siz püreyi hazırlayacaksınız.
Şimdi evet, püreyi hazırlayacağım. Şöyle suyumuz gördüğünüz gibi biraz suyun yarısını döküyorum ben.
Evet, haşladığımız patatesi çok iyi bir şekilde haşlayacağız.
Hepsini de evet haşladık.
Hatta çatlayana kadar diyebiliriz.
Şu anda hazır, çatlayana kadar. Evet.
Ve sonrasında ne yapacağız? Bakın haşlama suyunun hepsini dökmüyoruz. Neden? Çünkü dedik ki biz blender ve robot kullanmadan pratik bir şekilde yapacağız bunu. Sade bir şekilde yapacağız özellikle. Suyun bir miktar, böyle yarısından az bir miktarını bırakacağız. Sonrasında ne yapacağız usta, siz anlatın.
Evet, şimdi anlatalım. Şimdi patateslerimiz hazır. Evde siz dilersen margarin kullanabilirsiniz ama biz burada margarin kullanamıyoruz. Gerçi Ayşegül Hanım, biz bunu belirtelim de.
Evet.
Ayşegül Hanım sevmediği için biz kullanmıyoruz. Siz evde yarım...
Ah tabii ki ama şimdi usta bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ayşegül Hanım derken benim nezdimde ne yapalım? Bütün bayanların sevmediğini söyleyelim.
Evet. Evet, bütün bayanların sevmediğini.
Neden? Çünkü gerçekten katı yağ kullanmak yemeklerde sağlığa zararlı.
Evet.
Kilo yapıyor, ondan sonra damar tıkanıklığı yapıyor, mide rahatsızlığı veriyor.
Evet.
Sıvı yağ, bol bol sıvı yağ.
Onun için ne yapalım? Biraz az bir şey, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı içine ilave yaptık ve gördüğünüz gibi şöyle karıştırmaya devam ediyoruz.
Tamam.
Çünkü yemek yerken sadece damak değil, özür diliyorum.
Şöyle hem de patatesimiz iyice pişti. Evet.
Yemek yerken sadece damak lezzeti değil, sağlık da önemli.
Evet, aynen öyle. Onları çıkarabiliriz Ayşegül Hanım.
Tamam.
Köfteler tamam. Şöyle bir geniş bir tabağa alırsa ya da onu.
Hı hı.
Evet, şimdi patateslerimizi güzelce kendi suyu ve yağla beraber güzelce şöyle çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Püre haline getirene kadar ve içine şöyle yeterince tuz atıyoruz. Yani bu da 2 tatlı kaşığı kadar ve az bir şey bir sütle şöyle yarım su bardağı kadar da bir sütümüzle tatlımızı püre haline getiriyoruz. Şöyle güzelce. Püremiz biraz sulu olması lazım.
Evet. Tamam, çok güzel.
Çok hafif.
Bakın ustamız ne yaptı? Hemen bir ayrıntı verelim yine. Patateslerin suyunu dökmedik. Üzerine yağ ilave ettik ve şu an karıştırıyoruz.
Evet.
Ama ne yapalım usta? Kısa bir ara verelim. Kısa kuru köfte yapıyoruz sizlere.
Tamam.
Ve tabii ki çok değerli bir konuğumuz var. Sade Yaşam üyesi Sayın Kadri Bey sağ olsun bizleri bugün kırmadı. Konuğumuz oldu.
Evet.
Kendisiyle güzel bilgileri, kendisinin deneyimlerinden faydalanacağız inşallah. Güzel sohbetler yapmaya devam ediyoruz. Şimdi nerede kalmıştık usta? Kuru köftenin hangi aşamasındayız?
Evet, şimdi kuru köftemiz hemen kızarttık ızgaramızda. Çok çabuk kızardı. Zaten ızgaramız çok kullanışlı olduğu için. Ve ayrı bir tencerede biz ne yaptık? Patates, 1 kilo patatesi güzelce haşladık. Püre haline getirdik. Üzerine yarım su bardağı süt ve biraz sıvı yağ ve yeterince tuzumuzu da içine ilave yaptıktan sonra püremiz de hazır. Biraz sulu yaptık biz püremizi daha güzel olsun diye. Çünkü köftemize evet çok fazla değil, evet zaten.
Kuru köftenin yanında sulu patates olsun.
Şu zaten gördüğün gibi Ayşegül Hanım.
Evet, gerçekten harika görünüyor.
Şu evet. Şöyle servis yapalım. Ve hazırladığımız köftenin yanına gördüğünüz gibi şöyle güzelce patatesimizi, püremizi şöyle tabağımızın iki tarafına koyup ondan sonra da güzelce bir süsleme yapıp servis yapabilirsiniz sevgili izleyiciler. Şöyle gördüğünüz gibi zaten harika bir koku veriyor. Evet, diğer tarafına da aynı püreyi paylaşmak istiyorum.
Buna mesela alternatif olarak patates püresi değil de beşamel sos da hazırlayabiliriz aslında.
Beşamel sos evet, o da olur ama buna en çok yakışan püre olduğu için biz böyle yaptık.
Yani o da bir alternatif. Hı hı.
İzleyicilerimiz de yapsın diye Ayşegül Hanım. Şöyle gördüğün gibi önce biz ne yaptık? Şöyle bir adet soğanı güzelce rendeledik ve 2 diş sarımsak ve bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kimyon, köfte baharatı ve 3 yemek kaşığı da galeta unu, bir tutam maydanoz, bir adet yumurta, 1 kilo kıymamıza ilave yaptık. Güzelce köfte harcımızı hazırladıktan sonra köfteleri evet sevgimizi
Sevgimizi kattık.
Sevgimizi unutmayalım, evet.
de kattık. Ondan sonra parmak şeklinde güzelce köftelerimizi ayarladıktan sonra kızgın yağda kızarttık ve püremizi de hazırladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi çok güzel gelen konuklarınız olur, misafirleriniz olur.
Özel günleriniz olur. Ondan sonra gelen kişilere ikram edersiniz. Ve daha güzel olsun diye şöyle ne yapıyoruz?
Evet, son bir kaşık kalmıştı.
Şöyle tamam.
Ben onu da ziyan olmasın diye şöyle.
Evet.
Özel günleriniz olun deyince lafı ağzımdan aldınız. Diyecektim mesela sade yaşama göre kendi sırf nefsini tatmin etmek için bu kadar uğraşacak.
Evet.
Özel günler deyince bu şekil yemekler aslında yemek bahane diyor. Sohbet, muhabbet şahane. Onun için bu tip şeylerde hakikaten komşuluk ilişkilerine çok önem veriyorum ben. Akrabalık ilişkilerine çok önem veriyorum. Bu tür yemekler mutlaka ve mutlaka tek başına yenmez zaten.
Evet, yenilmemeli daha doğrusu diyelim, evet, değil mi?
Mutlaka bir misafir de, evet, ya komşuyla ya akrabayla paylaşılması gerekiyor.
Bir de verdiğin emek dediğiniz gibi o kadar emek veriyoruz.
Evet.
Aslında bunları da bunu başkalarıyla paylaşmak insana daha da bir mutluluk, daha da bir zevk veriyor bence. Doğru söylüyor Kadir Bey. Elimizde.
Ama Peygamber Aleyhisselam ne demiş? Komşusu açken tok yatan bizden değildir, değil mi?
Bir
Onun için
Evet, aynen öyle.
de bu var.
Evet.
paylaşım, evet. Paylaşmayı bilmemiz lazım, yani paylaşım olması lazım.
Evet.
Şimdi usta ne diyorsun? Sen bir de diyorsun ki her zaman yemeğin lezzetinin yanında görüntüsü de önemli.
Evet, görüntü de çok önemli.
Hem göze hitap etsin hem de mideye hitap etsin.
Evet, aynı öyle Ayşegül Hanım.
Tabii ki şimdi Abdullah Usta ne yapıyor? Domatesi de güzel bir şekilde kuru köftemizi ve yanına koyduğumuz patates püresini domateste renklendirdi, süsledi.
Evet, şöyle 2 adet de biberle zaten şu anda hemen hemen hazır olacak.
Sadeleşmeyi bahsettik. Her yerde, her alanda olması lazım dedik. Şimdi yemeğe de başlarken aslında kavram kargaşası yaşanıyor Türkiye'de. Çoğu kullandığımız kelimelerin manasını dahi bilmiyoruz. Hapsediyoruz bazı güzel şeyleri kelimelere. Ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim'le başlanır ama o değil benim demek istediğim.
Evet.
Bunu herkes biliyor. Önemli olan şu, hakikaten Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz ya başlıyoruz. O sofrada olan insanların da birbirlerine karşı merhametli, ön yargılarından, peşin hükümlerinden, bir saat önceki birbirlerine olan kırgınlıklarından sadeleşerek böyle hakikaten gönül rahatlığıyla sofraya oturmaları gerekir. Yani hem biz Allah'ın adıyla Rahman ve Rahim diyoruz, hem de oturunca o sofradakiler, bütün akrabalar, dostlar ve kimse artık komşular, tamamen sade bir kalple, hakikaten bir kardeşçe, bir akraba, dostça böyle bir yemeğe.
Manasını bilerek söylemek aslında.
Evet, manasını bilerek söylemek lazım.
Doğru.
Yani derler, evet, mesela çoğu yerde önemli olan yemekler aslında hakikaten çok önemli konuların konuşulduğu ve bize yanlış anlatılmış.
Bismillahirrahmanirrahim derken Rahman ve Rahim.
Yemek yerken konuşulmaz derlerdi biz küçükken. Aslında öyle değil. Yemek yerken konuşulur. Ama bunun bir edebi vardır. Çiğnemeden lokmayı konuşamıyorsun. Konuşmaman gerekiyor. Yutman lazım, konuşman lazım. Çok acele böyle abur cubur yememek lazım. Sindire sindire yavaş yavaş yemek lazım. Bu arada sohbet muhabbet etmek lazım. Genellikle akşamları eve babalar gelir, yorgun argın, suratlar asık. Bu yemeğin bin kat güzelini de lezzetlisini de yaparsak, koysak ön sofraya, ama herkesin suratı bir karış asıksa ve mecburiyetten Aç olduğu için adetten oturup yemek yiyorsa o yemeğin bu kullanılan malzemeler israf edilmiş olur. <laughs> Verilen zaman israf edilmiş olur. Yani bunlar çok önemli diye biliyorum ben. Hakikaten yemek, birlikte yemek güzel bir şeylerdir.
Doğru. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Çok güzel, gerçekten çok önemli bu tür şeyler. Biz de her ne kadar biliyoruz desek de, her ne kadar farkındayız desek de aslında birçok bu böyle önemli konuları arka plana atmışız.
Evet.
Dediğiniz gibi sofraya oturduğumuz zaman çoğumuz öyle işten yorgun argın geliyoruz, suratımız asık, karnımız doysun da bir an önce işte yatağa girelim veya televizyonun karşısına geçip televizyon izleyelim diyoruz. Ama tabii ki bu da her şeye bilmiyorum ama doğru, insanlığın doğasına.
Yani hakkını vermek lazım.
Kaçırdığımız ayrıntılar varsa bunları bir daha nerede görebileceğiz?
Evet.
Ben bir daha hatırlatmak istiyorum.
İnternet web sitemizi.
Evet, internet üzerinde web sayfamızı açtık artık. Bugünden sonra ne yapıyorsunuz? Yemekleri yine en ince ayrıntısına kadar izlemek, orada da nasıl Abdullah Usta nasıl yaptığını görmek istiyorsanız Komple Mutfak tam açık adresini verelim. www.komplemutfak.web.tv adresinden bizleri artık izleyebiliyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Mail göndermek istiyorsanız komplemutfak@tv5.com.tr adresinden maillerinizi yarın mutfakta yine karşınızda olmaya devam edeceğiz inşallah. Allah ömür verdiği sürece tabii ki. Ben ne diyorum, her zaman dediğim gibi bu güzel yemekleri gördünüz. Evinizde hazırlayın, pişirin ve ailenizle beraber huzurlu sofralarda tüketin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Evet, yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar.